Beyler girmeyin beyler.
Büyükşehir Belediye Başkanım, Kapaklı'nın değerli belediye başkanı, meclis üyelerimiz, değerli misafirler, mesai arkadaşlarım, değerli basın, herkesi saygıyla selamlıyorum şahsım ve TESKİ Genel Müdürlüğü adına. Havanın durumunu görüyorsunuz. Dolayısıyla ben sözü fazla uzatmayacağım. Sadece birkaç kelime edeyim yapılan çalışmayla ilgili. Genel olarak Tekirdağ ilinde, ilçelerimizde, beldelerimizde su kıtlığı çekilen yerlerde, su ihtiyacı sıkıntısı çekilen yerlerde birinci etap ihaleye çıktık. 13 adet sondaj kuyusu açıyoruz. Bunların iki tanesi de Kapaklı ilçemizde. Aslında bugün bu kuyuyu açmakla aynı anda 13 tane yerde açılacak farklı bir çalışmayı başlatmış oluyoruz. Muratlı'da 4 adet, Kapaklı'da 2 adet, Çorlu Sarılar Mahallesi'nde 2 adet, Çorlu Merkez'de 3 adet, Hayrabolu, Karayidemir Yörgüç Mahallesi'nde ve Karacagür Mahallesi'nde 2 adet olmak üzere toplam 13 adet içme suyu kuyusu açarak toplam 787 milyonluk bir yatırımı gerçekleştireceğiz.
Su ve aynı zamanda sondaj çalışmasını yaparak şu anda suyumuzu pompalamış olduğumuz törene hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi tabii Büyükşehirimizin geçmiş olduğumuz aylarda almış olduğu karar şuydu. 11 ilçemize 11 okul. Şu anda bir tanesi okulumuz önümüzdeki günlerde temeli atılıyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Üst geçitimiz var. Yani çok güzel özürlerimize şu anda İstanbul Caddesi ve Saray Caddesi olmak üzere her ikisini kaplayarak bizim İsmet İnönü Mahallesi ve Bahçeli Evler Mahallesi'ni birbirine bağlayacak. O da takribi rakamı da 3 milyon civarında. Kapalı spor salonumuz var. Kapalı spor salonu da şu anda ihalesi yapılıyor. İnşallah o da 7 milyon civarında bu rakam kesinleşecek. Kültür merkezimiz var. Bu kültür merkezinin de inşallah önümüzdeki günlerde temeli atılacak. Bu da 20 milyon civarında bir yatırım gerçekleşiyor. Tabii ki meydan projesi bizim artık olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Meydan projemiz de bizim için çok önemliydi. Meydan projemizde de 25 dekar bir alana sahip. Bu meydan projemizde hem ibadethaneye açabileceğimiz bir cami, Projesini enjekte etmeye çalışıyoruz. Yani 3000 kişiye orada ibadethaneyi açacağız. Ve aynı zamanda amamımız yoktu. Yani buradaki amamı da aynı yerde gerçekleştirmiş olacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımıza şöyle özellikle bazı konulara vurgulamak istiyorum. Bizim yollarımızla ilgili değerlendirmeyi aldığımızda yollarımızın en az büyükşehire yük getiren orantıda olan bir Kapaklı Belediyesi olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani %3,5 civarında, bazı ilçelerde %12 civarında bir yol devri gerçekleşti. Biz de 3,5 civarında bir yol devri gerçekleştirmiş olduk. Tabii biz TESKİ'ye bazı konularla ilgili söyledik ama Çerkezköy'de bazı demek ki teknik anlamda veriye sahip olmadığını biliyorum. Çünkü rahmetli Hikmet Tural zamanında İller Bankası'na projesi yaptırılan Şarköy'le ve Çerkezköy'de var. Başka da diğer 9 ilçemizde yok. Bunu özellikle tekrar İller Bankası'ndan araştırırsanız Çerkezköy ve Şarköy'ün projelerini onlardan bulmuş olursunuz.
Hadi tebrik ederim başkanım. Ben takip ediyorum. Teşekkür ederim. Bereket yağıyor. Ne yapalım? İnşallah sel olmaz yani.